Bugün freestyle yapacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs>
Şimdi gençler normalde bir şey anlatıyoruz.
Serbest atış tarzı bir şey yapmayacağız.
Sen inşaatın yanındaki dayılar gibi al.
Şey yapalım kanki.
<laughs> Şu iki deli. Kapat.
Şimdi bu iki deli. Gelmiş video şöyle yapıyor bak.
Bir kuyuya taş atmış.
Şöyle yapıyor bak. Bak gerçi. Şimdi bu iki deli beni çağırdılar. <laughs> Şarkı yapacaklarmış.
İnşaatta derdini anlatmaya çalışan adam. Abi Allah çarpsın 2,5 saattir buraya gelmek için uğraşıyorum. <laughs> Yemin ediyorum bak.
Dur ula dur düşeceğim.
Bu video şimdi oldu amına koyayım.
Dur ula karnım aç. Karnım aç. Ben aç karnına zayıf çıkıyorum bak.
Bakın buradakiler aç. Şimdi gençler biz normalde bir açılış konuşması yapacaktık ama 3 dingil bir araya gelip bir şey yapamadık.
Yapamadım.
Streng.
Takılmayın canım, siz de sonrasını izleyin ya. Her şeyi biz mi yapacağız ama?
Gençliğim dedim ben genç miyim aşkı tat. Bunlar ne?
Durur ardında şey.
Şimdi
Dur bir ototonu bir kapatayım öyle bir dene.
o tutonu bir kapat.
Dene bakalım.
Şimdi <clears throat> şimdi <clears throat> şimdi durur ardımda gençliğim dedim ben genç miyim aşkı tatmadan geçmeyeyim. Nasıl bir okusana.
Ben şöyle de yaptım abi. Şimdi durur ardımda gençliğim derim ben genç miyim aşkı tatmadan geç miyim? Aradım. Yalanlar içinde gerçeği.
Şimdi durur ardımda gençliğim derim ben genç miyim aşkı tatmadan.
Hadi bakalım insan olana bir kere söyleniyor kanka.
Ha?
Şey de yapabilirsin abi.
Ne?
Hadi bakalım insan olana bir kere söyleniyor.
Şey de yapabilirsin abi.
Ne?
Tatma, aşkı söyleme tatmadan geçmeyeyim. Yani aşkı çıkart. Aşkı ondan sonra ekleriz.
Kabinden mi çeksem?
Aşkı
Durur ardımda gençliğim dedim ben genç miyim tatmadan geçmeyeyim. Gerçeği bir bir kaybettim ben. Şey girecek mi ZVF?
kapı falan çarpı gaza gelmiş.
Senin mi bu telefon?
Ha koydun da bir sen.
Evet.
Ben Tuğrul'un zannettim ama ben
Ben Tuğrul amına koyayım.
Bir dakika şöyle yapayım.
<laughs> Tuğrul'un zannettim.
Beat'i şey yap.
Bura böyle bir kere böyle devam edecek abi. Bir dörtlük.
Tamam.
Abi direkt bu girecek.
Ha, bir dörtlükten sonra giriyor.
Aynen.
Gir bakalım.
Şimdi giriyor.
Çakmam yapar.
Bu sefer gördüklerimden bahsedeceğim sadece. Duygusuz kalbinin içinde tüm çabalar nafile. Sonuç odaklı olmak istemişsin sadece. Ben düşünmeden severdim bir tek kalbine gizlice. Keşke biraz görseydin sen de. Çabalasam da gözlerinde sevilmeden öleceğim. Senin ateşinde artık kimler yanar bilmem ama benim dilim...
Neyse.
Kaçırdım.
Yo, olsun olsun.
Kanka hepsini mi çekeceğiz la böyle?
Bir dinle bakalım.
Yorulduğun yerde bırak.
Halen o ilk halin. Gözümde halen o ilk halin. Ben kaybettim yolumu, ne sen varsın ne bir başkası. Saçma değil çevirmem aşka sırt. Hatırla parmağına bağladığın ipi, inan saklıyorum hala temsili aşkların son halkası. Yıllarda kalp kırık seninki vicdani. Bana kalırsa vardır dünyanın bin bir hali. Geçmiş olsun gözümde halen o ilk halin. İlk halin. Gerçeği bir bir kaybettim benim olan her şeyi. Suçluyum sustuğumdan hep susturur beni, hep susturur beni süslü tiz sesinin hayali. Biz gibi bir ahali var uzakta bayağı bir önemli, biz gibi hayati. Şimdi sesini hazırlıyorum abi.
Nerede giriyor?
Şimdi durur ardımda gençliğim derim ben genç miyim, aşkı tatmadan geç miyim aradım. Yalanlar içinde gerçeği bir bir.
Nerede inandım hayallere, olmayacağını bile bile. Dünümüzü bana sorma.
Oy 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 oy.
Onu da yapmazsın ya.
Kimse bilmez faili benim, faili benim, faili benim. Bir kere daha öldüremezsen faili Tugi, faili Tugi. Yok. Ama cevabım da sertti.
Faili biraz şey yap. Faili bir azaltalım. Yani o yazdığın faili değil, ikinci faili.
Kendini gardına topla, yine gözlerinde
Tamam. Benim, faili benim, faili benim.
Yine bekle, yine bekle, sesini duyduğum vakti
Ellerine kelepçeyi ben vurmam, gözünün altına sağdan kroşe.
Gözlerde görülen korku benim, korku benim.
Faili benim, faili benim. Bir kere
Gözlerde görünen korku benim, korku benim, korku benim.
Onu da yazacağım. Faili benim, faili benim. Bir kere daha öldüremezsen yaz bunu. Faili benim moruk, faili benim.
Ne olduğunu anlamadan dur. Ne olduğunu anlamazsın, yatırız yere, yatırız yere.
Kimse bilmez faili benim. Bir kere daha öldüremezsen faili benim, faili benim.
O daha iyi olur. Göz korku benim, korku benim.
Bak dinle. Yolunu açtım ve çıktım bekle. Kendini gel dene tekte. Yine gözlerinle beni göremezsen ellerin arkada kalsın tetikte. Yine bekle, yine tekte. Sesimi duyduğunda bir pinekte. Ellerine kelepçeyi ben vurmam, gözünün altına sağdan kroşe. Maskeler kapalı, gözler fecir. Bu gece gizlemeyen kapıda amir. Bir süre sürdü bak kapandı devir. Tabuları devir. Şimdi buradan tabuları devir. Sonra tabuları devir.
Tabuları da bir şey oldu kanka ya. Biraz klişe oldu rapte.
Sen ellerin arkada kalsın tetikte. Yine bekle, yine tekte. Sesimi duyduğunda bir pinekle. Ellerine kelepçeyi ben vurmam.
İyi.
Ne diyor?
Efsane bak.
Vallahi.
Agati ve ZVF.
Yeah.
<laughs> Agabi'ye benziyor şerefsiz.
Metalcileri sevmiyorum bak.
<laughs> Şapkayı versene bir.
Bekle keke bak.
Saçını ne ara kestirdin lan sen?
Look keke I can fall. İşinde değil I can solve. Paçamızı kes by man no. For life my matter home.
ZVF.
Elinde maşa yine vuramaz beni sarmaşa.
Ateşle. Cuvara bağla.
Aa, aşağı aşağı yükselen kafam düşer aşağı.
<laughs> Video çekiyorum ama. <laughs> Öyle atılır mı?
Keseriz orayı. Ellerine kelepçeyi ben vurmam. Ellerine kelepçeyi ben vurmam.
Amına koyarım. <laughs>
Evine gönderirim. <laughs>
Senin telefon kasıyor, haberin olsun.
Ne? Artık doldu yani hafızası amına koyayım. Yine kere bekle.
Açtım ve çıktım bekle.
Kere bekle.
Aşağı yükselen kafam düşer aşağı. Bir köşede habersiz yakalamışlar üç yerimden. Kapatamam elimle, kaçışır karnımdan kelebekler. Kimse bilmez fail benim, bir kere daha öldüremezsen. Fail benim, onlar gibi olmak gerekir. Normal, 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 normal. Kolay değil bizim gibi olmamak normal. Üstüm başım kan oldum tar çünkü giydim bol. Tugi zaf toki for elem, bizde yalan yok. Look keke I can fall, şimdi değil I can sor. Façamızı kes by man all. For life my matter home.
Yolu açtım ve çıktım, bekle. Kendini gel dene tekte. Yine gözlerinle beni göremezsen ellerin arkada kalsın tetikte. Yine bekle, yine tekte sesimi duyduğunda bir pinekte. Ellerine kelepçeyi ben vurmam, gözünün altına sağlam kroşe. Maskeler kapalı, gözler fecir. Bu gece bizim gel kapıda amir. Bir sürü vakti bir gizli iş yapma, haberin gelir, haberin gelir. Bizi silemeyen herkes karalar, bu iş ezelden beridir zaten böyledir.
Haberin gelir.
İcraati de olur ama fikir kurşun eritir. Fazla da kafa tutmayın çünkü.